Gümüşhane Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü son sınıf öğrencilerinden Vehpi Demir ve Özcan Kılıç, Erasmus maceralarını konu alan radyo programını hayata geçirdiler.
Geçtiğimiz güz döneminde Özcan arkadaşımla birlikte Polonya'da Erasmus deneyimi yaşadık. Biz Özcan'la birlikte bu Erasmus kapsamında Polonya'da yaşadığımız deneyimleri, tecrübeleri ve daha fazlasını bir radyo programı formatında Erasmus'a gitmek isteyen ya da Erasmus hakkında bilgi sahibi olmak isteyen öğrenci arkadaşlarla, keza personel hareketliliği kapsamında yine gitmek isteyen akademisyenlerle paylaşmak istedik.
Erasmus'la ilgili tüm konulara ev sahipliği yapan Aç Susuz Beyler Gibi isimli radyo programı her perşembe yirmi sıfır sıfırda Kampüs F M'de yayında.
Efendim bu programda anlattığımız, amaçladığımız şey öğrencilerin gitmeden önceki hazırlıkları, vize sürecinde, pasaport sürecinde, aracı şirketle yapması gereken olaylar, karşılaştığı sorunlar, bütün her şeyi biz bu programımızda aktarıyoruz. Ondan sonra oraya gittiklerinde ne yapmaları gerektiğini, okul sürecini deneyimlerimize dayalı olarak anlatıyoruz. Konuklar alıyoruz, konuklarla Erasmus'a gitmiş öğretmenler, şey, akademisyenler, öğrenciler alarak yayınlarımızı geniş kapsamda sunuyoruz.